Merhabalar YouTube ve sevgili Pyromancy severler, hepiniz hoş geldiniz. Evet efendim, kalmış olduğum yerden devam ediyorum. Bir aksilik olmazsa e, yeni bir tane silahımızı almaya doğru gidiyor olacağız. Bu arkadaşlar önce bloklayıp sonra saldırmak en güzeldir ama işte bazen böyle çeşitli gariplikler yapabiliyorlar. Hop. Oradaki arkadaşı öldürmeye şu an için gitmemiz gerekmiyor. Yani öldüreceğiz ama şimdi değil. Hop. Düşmanlara saldırırken önce fokus oluyorum. Fokusu R üç ile yapıyorum. Yani bunlar e, oyunun başlangıç bölgesindeki yerde yerdeki yazılarda yazıyordu. E, o yüzden ben tekrar açıklamaya ihtiyaç duymadım. Ama hani burada belirtmiş olayım. Evet. Pyromancy oynaması çok keyiflidir bu arada. Yani e, ben oldukça lezzet alacağınızı düşünüyorum. Çok güçlüdür e, dürüst olmak gerekirse Pyromancy. Fakat e, birazcık güçlenmesi vakit alıyor. Eğer ki Soul Level bir Challenge yapıyor olca-, olsaydık, bir önceki video serisinden gelen arkadaşlar olabilir, daha önceden Dark Souls bitirmiş olan arkadaşlar olabilir. Firelink Shrine'ın bu yönünden değil de e, ileriden aşağı inen Firekeeper'a doğru olan bölgeden Quelaag Boss'una giderseniz e, Soul Level bir Challenge'larında olduğu gibi orada direkt Pyromancy eldiveninizi artı ona yükseltip e, çeşitli Firestorm gibi e, büyüleri alma imkanınız oluyor. Aklınızda bulunsun. Biz bu video serisini çok büyük ihtimal, yani tahminim yedi veya sekizinci videoda e, veya o civardaki bir noktada o büyüleri alabiliyor olacağız. Şimdilik e, ana oyundan ilerliyor olacağız. Üçgen tuşuna basarak iki elle tutmak mümkün. Elimizdeki silahı iki elle tutmamız durumunda daha yüksek hasar vuruyoruz. O yüzden hani düşmana tek vuruşla ölmek istiyorsak hop, iki elle tutmak güzel bir opsiyon. Evet. Oh. Öldünüz efendim. Şimdi şuradan geçmiyorum. Aşağıda almak istediğim birkaç tane item var. Dediğim gibi sadece hani bizi ilgilendiren itemları alıyor olacağım. Yani bu itemlar neler? Humanity'ler. Şu şekilde almış olduğum soul itemları. Oh hayret. İlerlemedim ha. Şimdi bu arkadaşlar dikkat edin. Bunlar eğer ki üst üste birkaç kez vurmaya başlarlarsa sizi öldürebilirler. Ee, yani dikkatli olmakta fayda var. Ee, soul itemları, humanity'ler, pyromancy büyüleri, ee, veya pyromancy büyülerini kullanırken hasarımızı arttıracak olan özel ekipmanlar veya e, yüzükler vesaire. Bunları alıyor olacağız. Oradaki item'ı almadım. O tam bir çöp. Ee, yani gerçekten çöp. Ee, başka hiçbir şey değil. Oo, bir dakika şeyi unuttum. Şu an fark ediyorum. Onu almayı unuttum. Bir soul item'ı almadık.
Yani bu item hakikaten hiçbir işe yaramıyor. Yani normal bir kullanım alanı falan da yok. Her bulduğunuz item, item değildir tadında koymuşlar. Şurada aralıktan geçersek bu evin içerisinde şurada bir tane soul item'ımız var. Onu da alalım. Bu hani soul item'ları bir nevi cüzdanınıza taşıdığınız e, kredi kartı gibi düşünebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz zaman kullanabileceğiniz ruhları ifade ediyor. Ölmemiz durumunda sağ alttaki soul'ları kaybediyoruz. Yani bin otuz dört soul'um var. Ölürsem öldüğüm yere gidip oradan tekrar bu ruhları almam lazım. Yerde böyle yeşil, kırmızı bir e, su göleti ortaya çıkıyor. Onu eğer lootlamazsak ve bir daha ölürsek e, bu ruhları komple kaybetmiş oluyoruz. Hop. Bir aksilik olmazsa biz o sorunlarla karşılaşmaksızın bu oyun serisini tamamlıyor olacağız. Hop. Burada içeri girelim. Dark Souls üçten gelen arkadaşlar varsa Dark Souls üçe nazaran Dark Souls birde Pyromancy'de, Pyromancy diyorum, Dark Souls birde e, sis kapılarında her zaman için boss'a gitmeyiz. Burada sevgili ejderhamız bizi ziyarete geldi. Hop. Hop. Dark Souls üçte tamamen sis kapılarının herhalde hepsi, yani boss'a gitmeyen bir sis kapısı var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. Dark Souls üçte yok sanırsam. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Emin olmadım ama. Burada bir tane bonfire'ımız var. Ee, hazır buraya kadar geldik. Burayı yakıp burada dinlenebilirsiniz. Ben şu an için dinlenmeyeceğim. Çünkü e, dinlenmem durumunda demiştim yani öldürmüş olduğum düşmanlar tekrardan respawn oluyor olacaklar. Ee, o yüzden orada dinlenmek istemiyorum. Şu kapıyı açalım. Şurada bir tane kalkan var. Dilerseniz bu kalkanı kullanabilirsiniz ama biraz ağır gelebilir karakteri şu an için. Ee, ben şimdilik kullanmıyor olacağım. Hop. Burada bu düşmanlara saldırırken iki elle tutmakta fayda var. Çünkü kalkanları kırmamız gerekiyor. Hop. Bir kalkanlı bir düşmana yüksek oranda hasar vurduğumuz zaman kalkanı bir savruluyor böyle, kendini toparlayamıyor. Şimdi burada bir tane satıcı var. Şimdi bu satıcı ne satıyor? Purchase item dersek Repair Powder satıyor. Eğer itemlarımız kırılacaksa kendisinden bu Repair Powder'ı alıp onları temizleyebiliyor. Yani şey, e, tamir edebiliyoruz. Firebomb'ları var. İşte Orange Guidance, Soapstone vesaire var. Bunların nasıl çalıştığını bir önceki videoda falan anlatmıştım. Burada Residence Key var. Residence Key bizler için önemli. Ee, hani belli başlı kılıçlar satıyor. İşte Scimitar olabilir, Rapier olabilir vesaire. Hani e, çeşitli silah opsiyonlarımız var burada. İşte ok, okları var. Ee, yay satıyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yay satıyor ve bir tane Chain Armor setini satıyor. Şimdi biz bu arkadaştan aslında Pyromancer olarak herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. O yüzden
Gone mad, have you?
yok, vuramadım.
You rat.
Vurabilseydim güzel güzeldi. Hop.
Yulia! Yulia!
Hıt bir, hıt iki ve hıt üç yapıp
Why me?
Kendisini öldürüyor olacağız. Kendisini öldürmemizle birlikte gördüğünüz gibi bir sürü item verdi. İlk olarak Residence Key'i verdi. Residence Key e, oyunda iki farklı yerde kullanacağız. Bir tane büyücüyü kurtaracağız. Aynı zamanda bir tane buff almamızı sağlayacak. Orange Guidance Soapstone, hani bunu kısa bir açıklamış olayım. Bunu kullanmanız durumunda yere kırmızı yazılar bırakabiliyorsunuz. Online oynuyorsanız başka oyuncular sizin yazmış olduğunuz yazıları okuyup hani belki kaçırdıkları itemları alabiliyorlar. Belki onları trollüyorsunuz burada bir item var diye ve onları ölümüne yolluyorsunuz. Tamamen diğer oyuncularla e, iletişim kurmakta e, kullanabileceğiniz bir şey. Diğer oyuncularla iletişim kurmaktan kastım şu. Oyuncuyu siz görmüyorsunuz. Siz sadece yazıyı yere bırakıyorsunuz. Başka oyuncular belki görüyor, belki görmüyor. Ama esas bu adamı öldürmüş olmamızın sebebi Uchigatana. Zamanında Dark Souls e, ilk çıktığında e, piyasaya speedrunner, yani speedrun yapan arkadaşlar bu silahı kullanarak aslında speedrun yapıyorlardı. Çünkü oldukça başarılı e, şeylerden bir tanesi, itemlerden bir tanesi. Hop. Hasarı oldukça yüksek. Güzel bir katana. Yanlış yere gitti. Şimdi burada en azından bir kısmını, hepsini olmasa da en azından bir kısmını uzaktan pyromancy ile öldürmekte fayda var. Çünkü sayıları biraz fazla. Aklınızda bulunsun ya. Pyromancy ile öyle hepten her zaman için boss'u harcayacak değiliz. Yani az boss'u saklayacak değiliz. İhtiyaç duyduğumuzda kullanabiliriz. Hop. Buradan şu item'ı alayım. Buradan karşıdaki pencereye atlayabiliriz. Şu şekilde. Hop dedik. Düz gidip şuradan yukarı çıkarsanız orada bir tane crossbow item var. Hani bizim crossbow'la bir işimiz yok. O yüzden ben almayacağım. Hop. Gördüğünüz gibi dört tane mesela fireball kullandım. E, fireball'larım azaldı. Şimdi buradaki gidip e, şeyle dinlenirsem e, ne onun adı? Bonfire'da tekrar sekiz tane fireball'um oluyor olacak. Ama ona bakmadan önce e, şu statlarımı yükseltmek istiyorum ben. Şimdi amacım Uchigatana'yı kullanabilir hale getirmek. Oyunu ilk kez oynuyorsanız benim tavsiyem Vitality'yi arttırmanız. Yani şu noktada hani Uchigatana'yı iki elle kullanmak mümkün olabilir belki. Ama e, çok şart değil. Oyunu ilk kez oynuyorsanız şu dizilim olduktan sonra Dexterity on iki yaptıktan sonra Vitality'yi on beşe çıkartabilirsiniz. Biraz daha fazla canınızın olması daha çok işinize yarar. Ama ben hani silahı kullanmak istediğim için, o katanayı kullanmak istediğim için hatta şöyle yapayım. Biraz ona biraz ona vereyim. E, statlarımı arttırıyor olacağım. Şimdi e, tık tık burada Uchigatana'ya bakıyorum. Dikkat edin, Required Param kısmında S T R'nin on dört, Dexterity'nin on dört olması lazım. Mevcut statlarım buna yetmiyor. Bu silahı kullanamıyorum. Burada yapabileceğim şeylerden bir tanesi şu. Buraya gidip toplamış olduğum bu ruhları kullanabilirim. sekiz tane ruh kullandım mesela. Onunla birlikte bin altı yüz ruh gelmiş oldu. Level up dedim. on dörde on dört dedim. Hop. Accept dersek.
Uchigatana'yı artık kullanabiliyoruz. Bir saniye. Gördüğünüz gibi on dört tane artık şeyimiz var. Ve bu silahı kullanabiliyoruz. Katana seven arkadaşlar varsa oldukça keyif alacaklarını düşünüyorum Uchigatana'dan. Oldukça keyifli e, bir silah. Çok uzağa saldırabiliyor. O açıdan da güzel. E, yani diğer silahlara nazaran. Yani mızrak kadar değil belki ama gayet e, iyi bir range'i olduğunu düşünüyorum. Buradan devam edeceğiz. Oyunun ilerleyen noktalarında farklı silahlar alıyor olacağız. Daha sonra farklı almayı düşündüğüm bir tane silah var. Ee, ama bu silahı da ana silahlarımızdan bir tanesi gibi kullanıyor olacağız. Hani o e, değişmeyen bir gerçek olacak bizler için. Katana'nın Pyromancy'ye çok uygun olduğunu düşünüyorum. Yani hızlı, esnek, zarif bir e, hali var. Benim gözümde Pyromancy de biraz öyle. Çok hızlı değil belki ama e, esnek ve zarif. Yani çok farklı, çeşitli şekilde pyromancy büyülerimiz bulunuyor. Çoklu düşman öldürmek için kullanabilirsiniz. Tekil tekil öldürmek için kullanabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Oradan oraya atlamış olmana imkan yok. Nasıl başardım bilmiyorum. Bombacı arkadaş bombasını atsın. İlk iş şuradan yukarı çıkacağız. Hop. Gel bakayım buraya. Bu crossbow'cu arkadaşı öldürüp aşağı iniyorum. Şimdi Residence Key'i almıştık. Almış olduğumuz Residence Key'i ilk olarak burada kullanabiliyoruz. Bu kapıyı açıp şuradan aşağı indiğimizde sandıkta Gold Pine Resin var. Gold Pine Resin silahımıza elektrik veya yıldırım, artık nasıl değerlendirmek istiyorsanız, sürmemizi sağlıyor. Doğal olarak ekstra bir buff alıyoruz. Bazı bosslar, mesela şu an gitmekte olduğumuz boss, e, yıldırıma karşı biraz dayanıksız. Onu kullanarak e, boss'u çok daha rahat bir şekilde kesme imkanımız var. Ben biraz daha hani yıldırıma geçmeden önce e, Pyromancer'leri boss üzerinde kullanıyor olacağım. Daha sonrasında ihtiyaç olursa yıldırım sürüp e, normal silahımıza saldırıyor olacağız. Hop dedik. Biraz ağır oldum. E, tık, kafalı çıkarsam Uchigatana biraz daha ağır bir silah olduğu için hop, karakter yuvarlanırken biraz zorlandı. Bu açıklamadığım bir mekanik oldu sanırım Pyromancy video serisinde. İlk videoda bunu açıkladığımı zannetmiyorum. Ee, oyunda taşıyabileceğiniz itemlara dair bir kısıtlama yok ama giyebileceğiniz itemlara dair bir kısıtlama var. O da şöyle. E, belli miktarda veya belli bir ağırlığın üstünde bir item giyerseniz e, karakteriniz yuvarlanamaz hale geliyor veya yuvarlanırken zorlanıyor. Şu şekilde hızlı yuvarlanama, yuvarlanamıyor oluyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ve şurada ileride bir tane Black Knight var. Kendisiyle kapışmamıza hiç gerek yok. Ee, azıcık ilerisinde bir tane yüzük bulunuyor. Canınız azken defansınızı boostlayan bir yüzük o. Ee, dileyen arkadaşlar Black Knight'la kapışabilirler. Şu an için bizi çok zorlar. Şimdiden söyleyeyim. Parry, eğer şu parry hareketini master etmediyseniz diyeyim, e, oraya bulaşmayın. Buradan dümdüz yukarı çıkıyor olacağız.
Yani Black Knight gerçekten hani e, kolay bir düşman değil. Hele ki Pyromancer'ken hasarımız da çok az. Bayağı uğraşırız. Buradaki varili kestikten sonra şöyle bir tane kertenkele çıkıyor içerisinden. Bu kertenkeleyi e, belli bir zaman aralığı içerisinde hasar vermeniz lazım. Hasar veremezseniz kaybolur. Twinkling Titanite'la Large Titanite Shard düşürdü. E, bunlar bizim belli başlı silahları upgrade etmekte kullanacağımız upgrade materyalleri. Hop. Hani yeri geldiğinde bu itemlara aslında ihtiyaç duyacağız. Ve belli başlı upgrade materyallerini de gördüğünüz gibi hani o tip kertenkelelerden veya beklenmedik düşmanlardan elde ediyor olacağız. Hop. Bu arkadaşları kestik. Şimdi boss'ta uygulayabileceğiniz bir cheese taktiği var. Boss karşı e, kulenin oradan gelecek. Kuleden aşağı atladıktan sonra siz koşturarak buraya gelip yukarı çıkıp burada bekleyebilirsiniz. Boss önünüze gelir. İlk boss'ta yapmış olduğumuz gibi üzerine zıplarken, ya üzerine doğru düşerken ileri gidip e, şu şekilde boss'a saldırarak e, plunging atakla çok büyük bir canını azaltabilirsiniz. Daha sonrasında karşıya gidip e, uzaklaşırsınız buradan. Boss arkanızdan gelir. Size saldırır. Boss'u dodge'larsınız. Tekrar yukarı çıkıp tekrar tekrar edersiniz. Bu bir opsiyon. Ama bizim böyle bir şeye ihtiyacımız pek de yok. Şimdi buraya birkaç tane item koymak istiyorum. Birincisi Homeward Bone'lar. İkincisi de Gold Pine Resin. Yani Gold Pine Resin'e ihtiyacımız olur mu emin değilim ama olursa kullanacağız. Şöyle göstereyim boss'un gelişini. Hop. Evet, şimdi boss'la aramdaki mesafeyi hani çok fazla açmaksızın yaklaşık uzaklaşıyorum. Saldırsın diye. Onu saldırıya baitliyorum gibi düşünebilirsiniz. Hop. Çok yakınıma gelirse bir kere geri roll atıyorum. Hani hepten dibinde değilim ama önündeyim boss'un. Önemli olan bu. Hop. Bu hareketinde biraz bekleyin. Biraz göründüğünden ve animasyonun olduğu yerden daha uzağa vuruyor diyebilirim. Geri zıpladı ama yine günün sonunda Pyromancy'ye vurdu yani. Yani gördüğünüz gibi şu an, şu an Gold Pine Resin kullanma hiçbir anlamı yok. Hani Fireball'ları attıktan sonra normal bir tane saldırı yapıp kendisini öldürebiliyoruz. Zor bir boss değil zaten ama Pyromancy ile daha da bir kolay e, hal alıyor diyebilirim. Humanity ve Homeward Bone verdi. Teşekkür ettik kendisine. Evet. Hop. Pyromancy'nin bu yanı çok güzel. Yani sanki siz boss'la değil de boss'lar sizi savaşıyormuş hissiyatı veriyor biraz. Seviyorum o yanını. Buradan aşağı ineceğiz. Burada Solaire isimli bir arkadaşımız var. Kendisi e, sevimli ve Dark Souls'un, Dark Souls birin, hatta Dark Souls evreninin en çok sevilen karakterlerden bir tanesi. Size iki tane soru soruyor olacak. Her iki soruya evet cevabını verin. Vermeniz durumunda size White Sign Soapstone verecek. Daha sonrasında buradaki diyaloğunu tüketin. Yani konuşabildiğiniz kadar konuşun. Kendisini tekrar etmeye başladığı zaman diyaloğunu tüketmişsiniz demektir. Şimdi burada köprüyü geçmeden önce canınızı fullleyin. Köprüye çıktığımız zaman yukarıdan bir tane ejderha buraya alev püskürtüyor olacak. Biz ejderhayı ve karşıdaki düşmanları görmez, görmezden gelerek benim ilerlediğim yolda ilerlemeye çalışacağız. Koşturarak e, çıkıyorum köprüye. O önemli. Yürüyerek değil.
Görmezden geliyorum. Buna hiç saldırmıyorum bile. Buradan sağa döndüm. Hop. Gelen ejderha buradaki herkesi öldürdü, yaktı, etti. Şimdi dilerseniz şuradan soldan aşağıya gidip pıt, gördüğünüz gibi orada bonfire'ımız var. Ee, burası aslında boss'a gitmeden önce oturmuş olduğumuz bonfire'ın olduğu yer. Hani harita bir nevi bize bir kısa yol açmış oldu. Dark Souls birin haritası böyle. Bol bol kısa yollarla dolu. Ee, bunlardan faydalanmak mümkün. Hani dilerseniz o bonfire dinlenebilirsiniz ya da şu an benim olduğum yere durun. Bu arkadaş alevlerini üflesin, püskürsün, herkesi öldürsün. Benim olduğum yere bekleyin. Çok şey yapmanıza gerek yok. Bir müddet beklemenin ardından bu boss, yani bu ejderha oradan zıplayıp köprüye iniyor olacak. Köprüye inmesi durumunda biz koşturup ayaklarının arasından karşıya gidiyor olacağız. Yani İnceni gördüm. Direkt koşturarak karşıya gidiyorum. Gittim, gittim, gittim. Undead Parish'e gelmiş olduk. Bu bonfire'ı yaktım. Bu bonfire dinlendim. Bonfire dinlenmem durumunda göreceksiniz bu ejderha buradan uçup uzak uzak diyarlara gidiyor olacak. İlki şu okçuyu öldürelim. Daha sonra şöyle bir okçumuz daha var. Bu okçunun bu şekilde karşısına ilk kez denk geliyorum. Nereye gidiyor bilmiyorum. Eğer ki S T R build oynuyor olsaydık, ki bir önceki serimizde yaptık onu. Ee, şuradaki Claymore silahını alıyor olacaktık. Ama bizim şu an Claymore'la hiçbir işimiz yok. O yüzden sadece Soul'u alıp yoluma devam ediyor olacağım. Tekrar şurada oturayım. Canım fullensin. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Estus sayım yedi. Ee, halbuki Firelink Shrine'den çıktığım zaman Estus sayım ondu. Bunun sebebi şu. Bonfire'larda Reverse Hollowing opsiyonu var. Ee, birazdan onu göstereceğim yani. Gerçi geldiğim yerde göstermek daha mantıklı. Şu an hiç açıklamanın bir anlamı olmadığını fark ettim. Şuradan yukarı çıkarsanız yukarıda bir tane daha Black Knight var. Black Knight'ları öldürmenin en güzel tarafı şudur. Black Knight'ları öldürmeniz durumunda düşük bir ihtimal de olsa kullanmakta oldukları silahları düşürebiliyorlar. Düşürdükleri o silahlar oyunun en güçlü silahlarıdır. Ee, her birinin birbirine karşı bir avantajı, dezavantajı var diyebilirim. Ee, hani eğer oyunu Pyromancer olarak oynamıyor olsaydık Black Knight'ları öldürürdük. Çünkü düşürdükleri hayatında işimize yarardı. Şimdi karşı tarafta e, bir nasıl diyeyim, bir yapı var. Ee, burayı skiplemek imkanımız var aslında. Oyunun bize sunduğu bir skipleme imk-, imkanı var. Bir önceki video serisinde burayı komple yapmakla uğraşmıştık. Bu video serisinde burayı skipliyor olacağız. Ama ben skiplemeseydik ne yapacağımızı da ifade ediyor olacağım. Buradan yukarı çıktım. Dümdüz koşturuyorum. Hiçbir düşmana aldırış etmiyorum. Aşağı düşüyorum. Karşıya geçiyorum. Hop. Buradan bir tane düşman geliyor. Orada kolu çekiyor. Bu düşman biz buraya gelsek de gelmesek de o kolu çekiyor. O kolu çekmesiyle birlikte buradaki kapı kapanıyor. Doğal biz artık buraya geçemez hale geliyoruz. Normalde olması gereken şey bu. Yani bu kapı kapanacak. Biz buraya kilitli kalacağız. Ah, vuramadık. Şimdi şu kapıyı bir açalım.
Hop. Ben mesela bana saldıran deyip bir tanesini aradan çıkardık bile. Bu arkadaşlar Estus içerler. Aklınızda olsun. Hani burada böyle sap sap bize baktıklarına kanmayın. Şimdi şurada bir tane basement key var. Bu anahtar önemli. Ee, bir başka e, bölgeye gitmek için bu anahtara ihtiyacımız var. O anahtarı almayı unutmayın. Yukarıdaki okçudan ziyade şuradaki şeyi dodge'lamamız lazım. Hop. Yani buradan eğer e, bu yapmış olduğum skip yapamasaydınız nasıl kurtulacaktığınızı göstermek istiyorum. Diyelim ki buraya geldiniz. İşte kapı kapandı. Gidemediniz. Kaldınız burada. Yapacak hiçbir şey yok. Aşağıda, aşağıda da bu yaratık var. Şuradan Alluring Skull diye bir item alıyoruz. Almış olduğumuz bu item'ı buraya takalım. Bir kuru kafa e, şeyi var bunun. Resmi var. Taktıktan sonra şu alevin olduğu yere bakıp kamerayı oraya çevirmeye çalışıp onu oraya atıyorum. Alluring Skull'un olayı şu. Etraftaki düşmanlar onu gördüklerinde o şeye saldırmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi aslında orada bir düşman olmadığı halde alttaki boğa gidip o alevin içerisine saldırmaya çalışıyor. Temelde iki tane atmak yeterli olur. Aynen o alev içerisinde yani yeteri kadar vakit geçirirse ölecektir. Yani olur da ölmezse üçüncüsünü atabiliriz. Ya da biz kendi alevimizle öldürürüz beyefendiyi. Gel yavrum hop. Sen bir öl. Bu arkadaş öldü sanırım. Evet, Fangboar düşürdü. <laughs> S T R oynarken düşürmez. İnsafsız Pikachu. Oyundaki S T R build'lar için uygun e, kafalıklardan bir tanesidir bu. Sen nereden geldin lan? Okey. Uygun kafalıklardan bir tanesidir. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu boğayı öldürdükten sonra şuradaki aşağıdaki bölgeden soldan çıkıp buradan yukarı çıkmanız gerekiyor. Şurada bir açıklık görüyorsunuz tam kafamın üzerinde. O açıklıktan sağa gidip e, yolunuza devam ediyor olacaksınız aslında. Hani buradan atlamak o kısmı skiplemeyi, e, skiplemeye imkan, imkan tanıyor. Çok çok daha kolay bir yöntem. Hani tekrar kapıyı açıp gidip orada boğayı öldürmenize falan da gerek yok. Hani ben onu tamamen e, diğer rotayı gösterebilmek, nereye gideceğinizi ifade edebilmek için öldürmüş bulundum. Hop. Günün sonunda şu an tam, tam olarak bu olduğum yere geliyor olacaksınız. Bu arkadaşlar Titanite Shard düşürebilirler. Titanite Shard'lar bizim için upgrade materyalleri. Birazdan kullanıyor olacağız zaten. Hop. Buraya gelelim. Hop. Bu arkadaşları öldürmekle uğraşmayacağım. Hiç gereği yok. Hiç lüzumu yok. Şöyle yapalım. Aslında şöyle yapmayalım. Tamam, şu an şu an fark ettiğim bir şey oldu. Notlardan. Notlar sağ olsun. Yani not, not almak hakikaten oyun serisi çekerken çok işe yarıyor. Hop. Bu arkadaşları öldürdüm. Tekrar geri çıkıyorum.
Şimdi şöyle, canınız vesaire azsa karşı tarafta bonfire var. Önce gidin bonfire dinlenin. Canınız az vesaire değilse şu an benim yaptığım şeyi yapabilirsiniz. Hop. Beyefendi geliniz lütfen. E, burada böyle yani zaten görünümünden, hal hareketlerinden anlayacağınız üzere biraz e, sıkıntılı bir arkadaş var. Bırakın o saldırsın. O saldırdığı zaman siz bizden pyromancy büyüsü atın kendisine. Pyromancy büyüleriniz bitmişse kesinlikle gidip e, Bonfire dinlenmenize fayda var. Şu kalkanla kendisini korurken hiçbir katkısı yok. Es içerse normal saldırabilirsiniz. Yine pyromancy büyüsü atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Attıktan sonra Titanite Shard'ı alın. Sonra buradan geri gidin. Hop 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 hop. Bonfire'da dinlenip e, aslında bir sonraki videoda birkaç tane mekanikten bahsediyor olacağım. Birkaç tane içeriği tamamlıyor olacağız. E, güzel olacak, güzel. <laughs> En azından ben güzel olacağını umuyorum. Hop. Şurada bonfire'ımızı yakalım. Oyundaki ilk demircimiz olan Andre'nin olduğu yere gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoya kadar lütfen soul'larınızı harcamayın. O videoda bu soul'ları kullanıyor olacağız. Şimdilik sadece bu bonfire dinlenmemiz yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.